Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı olan Kaan projesine ortak olmak isteyen kardeş ülke Özbekistan'dan dikkat çeken bir hamle geldi. Özbekistan, Çin'den modern savaş uçağı satın almak üzere bir anlaşmaya yaklaşıyor. Her iki hükümetten de resmi bir doğrulama yapılmazken, sosyal medyada paylaşılan bir videoda bir Özbek pilotun Çin platformlarından birinde eğitim gördüğü iddia ediliyor. Özbek Savunma Bakanlığı'na bağlı Savunma Sanayi Ajansı'na yakın bir kaynak yerel yayın organlarına Pekin'in Özbek Hava Kuvvetleri'ne çok amaçlı savaş uçağı satışına onay verdiğini söyledi. Kesin model açıklanmadı, ancak spekülasyonlar muhtemel aday olarak Çin ve Pakistan tarafından ortaklaşa geliştirilen hafif bir avcı uçağı olan J F on yedi Thunder'ı işaret ediyor. Özbekistan daha önce Dassault Aviation'dan Fransız yapımı Rafale avcı uçağını satın almayı düşünmüştü. Ancak son gelişmeler Taşkent'in potansiyel olarak maliyet faktörleri, daha hızlı teslimat süreleri veya Pekin ile stratejik uyum nedeniyle bir Çin platformunu tercih ettiğini gösteriyor. Bazı kaynaklar Özbekistan'ın Çin'in daha gelişmiş J otuz beş A hayalet avcı uçağına ilgi duyduğunu da öne sürdü. Ancak analistler Pekin'in yeni nesil teknolojisini yurt dışına, özellikle de müttefik olmayan ülkelere transfer etmeyi kabul edeceğine şüpheyle yaklaşıyor. otuz beş A'nın halen Çin'in kendi kuvvetleri içinde sınırlı konuşlandırmanın ilk aşamalarında olduğuna inanılıyor ve Çin hükümeti tarihsel olarak üst düzey savaş sistemlerini ihraç etme konusunda temkinli davranıyor. Onaylanması halinde bu satış Özbekistan ile Çin arasındaki en önemli silah anlaşmalarından biri olacak ve iki ülke arasındaki askeri bağların derinleştiğine işaret edecek. Bu aynı zamanda Özbekistan'ın geleneksel olarak Rus ve Batı sistemlerini içeren tedarik stratejisinde de bir değişimi temsil edecek.